Crysler Defence Abraham tankına gelecek olursak, e, bir kere ilk başta İngiltere e, sipariş ediyor ve A B D'ye henüz satmamışım. E, İngiltere sipariş ediyor ve ben e, İngilizlere satıyorum san-, sanırım. Sonrasında, e, sonrasında A B D de sipariş ediyor ve e, e, A B D sonrasında A B D sipariş ediyor. Ben A B D'ye de satıyorum Abraham tanklarını. Ama sonrasında Abraham tankları ortaya falan çıkmaya başlıyor galiba. E, çakma ve benzerleri üretimleri falan başlanıyor sonrasında. Ama ilk İngiltere sattıktan sonra A B D'ye sattım hmm, Abraham tanklarını. Sonra Abraham tankları falan türedi falan falan bilmiyorum. Sonra işte yani Detroit'lerle bir orada teknoloji çalımı, hırsızlık durumları başladı. Yani A B D'ye Abraham tankı satmamı istemedi galiba birileri. O yüzden çakma Abraham tankları üretilmeye falan başlandı. Anladın mı? Öyle bir şey oldu ama A B D'ye de sattım Abraham tankı. İngiltere'ye de sattım, A B D'ye de sattım. Ben A B D'ye sattıktan sonra A B D bu tankların başka birilerine satılmasını özellikle istemedi. Bu tankı saklamak için çabaladı. Onu da söyleyeyim. Yani dediğim gibi ben Abraham tankının asıl özelliği uçakları vurabiliyor olmasıydı. Ona göre onun için tasarlamıştık. Zaten Python değil burada da etkili gücünü göstermişti sanırım. <clears throat> Ee, ama ya İngiltere sattı, A B D herhalde bu işe yarıyor gibilerinden davranaraktan benden <laughs> Abraham, Abraham tank sipariş etti falan. Öyle A B D'ye sattık ama sonra Detroit'ler çakma Abraham e, tankı görünümünde tank üretti ve buna Abrams dediler. Ee, böyle oldu. Ee, aynen böyle oldu. Sonrasında dediğim gibi A B D'liler falan bu tankın başka birine satılmaması ve duyun, satılmamasını istedi ve duyulmamasını da istediler. Ee, duyulmamasını da istediler. Ee, burada biraz fake otuz beşlik yaptı. Yani fake, fake F otuz beşimsi havasında biraz davrandılar sanırım yani. Anladın mı? Yani orada ne Su otuz beş, e, yani Su otuz yedi namı değer F otuz beş, gerçek F otuz beşin başkasına şeyine geçmesin gibi böyle bir şeyler yapmışlardı. Yani fake otuz beş o yüzden şey yapmıştım. E, Abra, Crysler Defence Abraham tankı şey bu. Cadillac'lı olaylar o şekilde. Cadillac'ı ben satın almıyorum çünkü menşei İngiltere'deydi ama <clears throat> sonra Cadillac'çılar benim Abraham tankı ürettiğim fabrikayı falan kullanmak istediler. Ben karşı çıktım. Olmaz mı olmaz yaptım. E, aynen böyle dedim. E, bunlar e, hükümete birilerini araya sokuyor. Birileri geliyor e, yok mu dedim onlar dedim. Biz burada tank üretiyoruz dedim yani.
E, böyle bir şeyler oldu Cadillac'la ilgili ama Cadillac'ı dediğim gibi satın almadım. Hmm. Ki sonrasında Cadillac'ın hani içine şey ürettiği haberleri falan şey ettim. Haberlerini aldım falan falandı. Ondan sonra tekrar olaylar çıktı. Çin'de olaylar çıktı. Sonra Çin'de olayların sorumlusuna Cadillac'a biri e, soruşturmak istediler ama bana geliyorlar. Ben diyorum Cadillac'ı satın almadım diyorum. Yani menşe İngiltere olduğu için hani orada şimdi ben zaten e, e, hani bankalar şey yapmasın diye e, bunu e, bu markaya çökmesin diye e, böyle e, araba markaları satın almıştım. Yani bunun menşei İngiltere olduğu için hani ben orada kendi Kaliforniya için böyle şey diyorum. İngiltere o zaman İngiltere'ye şey yapıl çök bankalar İngiltere'ye aslında çökme çökmüş olacaklardı. O yüzden de Cadillac orada şey yapmam pek şey şey etmedi ama e, anladın mı yani? E, ama Abraham tankı olayı o önce İngiltere satıyorum sonra A B D'ler bu çok işe yarıyor diye o öyle bir havaları vardı. Benden sipariş ettiler. Ben A B D'yi de satmaya başlayınca fake Abrams tankları ortaya çıkmaya başladı. E, Abraham tankının dediğim gibi iki tipi modelinin üre iki tip var. Yani iki, iki versiyonu var sanırım. İlk versiyonu bir de iki vers ikinci versiyonu da ürettik. İki versiyonluydu. E, aynen böyle bir şeyler.